Bir anda kamera kapandı. Ben şimdi yüzümle. Burada Toprak da video çekiyor.
Çekil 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 çekil.
Şişken.
Çekil çekil.
Hayır ya, ben yüzümü yıkayacağım. Git şuradan. Telefonu ıslanmasın. Nereye koyayım? Aşağıdan koyayım şöyle. <laughs> Böyle görüyorsunuz beni. Yüzümü yıkayacağım. Buna hiç makyaj yakışmıyormuş. Oh. Oh. Ay, gözümün içine geldi. Alayım kamerayı. Yüzüm tertemiz oldu ya. Şimdi el kremini sürüyordum. Babaanne el kremi nerede ya?
Sürmüyor.
Hayır, buraya koymuş hepsini. Makyaj şeyi nerede? Bu ne? Babaanne bu ne?
Kapıyı kapat, ışığı da kapat.
Tamam, bu ne?
Tamam.
Bu ne babaanne?
Çamaşır bulaşık makinesi banyo.
Babaanne bu ne?
Bilmiyorum.
Ha?
Bu ne?
Arkadaşlar size babaanneme söylüyorum diyor.
Toprak şu anda sen fotoğraf çekiyorsun, farkında mısın?
Yo, videodayım.
Bakayım.
Buraya lavabo diyelim.
Arkadaşlar merhaba.
Fotoğraftasın.
Seçkin ne diyor?
Fotoğraftasın şu anda kardeşim.
Video.
Şimdi buraya bas. Ha, şimdi başladı.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Toprak fotoğraf çekiyor ya.
Bugün sizlerle video çekeceğiz. Gidelim bakalım.
Vlog çekeceksin Toprak, vlog.
Ablamı göstereyim size.
Niye ben gösteriyorum? Ben de kamerayla bir şey çekiyorum arkadaşlar.
Göster beni. Merhaba arkadaşlar.
Kardeşim. <laughs> Toprak da video çekiyor, ben de. İlk önce el kremi.
Arkadaşlar ben de krem süreceğim elime.
Ben de video çekiyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Benim yanımdan git ya.
Ya çık, ben de krem süreceğim.
Ben buradan alayım kamerayı. Krem.
Bakın arkadaşlar krem.
<laughs> Toprak gözü.
Krem. Arkadaşlar krem. Krem.
Şimdi dudak kremini bulalım.
Size süreyim mi krem arkadaşlar?
Çilek kokulu. Benim bir tane dudak kremim var. Bakın şöyle kremim. Benim bir tane dudak kremim vardı.
Arkadaşlar kremi size göstereyim mi?
Toprak.
Yerleşim yapacağız, sonra bir işim yok.
Bakın böyle.
Benim bir tane dudak kremim vardı ama o çok kurutuyordu. Babaanneminki hiç kurutmuyor. Ve çilek kokulu.
Kemal abi dedi taksimat yapacağız yarın.
Benimki par. Aa bakın ne kadar aslında.
Aha, dudak kurutucusu. Abla göster be arkadaşlara.
Ben burada video çekiyorum. Olmuş.
Arkadaşlar sizi ablama götüreceğim. Evet. Arkadaşlar bakın dudak sürüyor.
<laughs> Çık ya, yakından yapma.
Bakın dudak rejimi göster. Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Benim kameram daha iyi gösteriyor senden. Kapat şunu. Ben şimdi tuvaletimi yapmak istiyorum ama yapmayacağım. Oje sürelim. Tırnaklara bakım yapalım bakalım. Odama gidiyorum. Sen sakın benim odama gelme lütfen.
Geleceğim.
Toprak ya lütfen gelme kardeşim. Toprak.
Aa. Aha bitmiş bu.
Aseton düştü. Gelme. Burada arkadaşlar ben bugün bunun videosunu çektim. Bir tane
Pamuk.
su kuşu ve bir söylemeyeyim zaten videosunu izleyenler bilir. Gider misin yanından sen öbür odada çek. Toprak öbür odada çek. Ya Toprak.
Ama burada ben yatıyorum.
O zaman ben de öbür odaya gidelim bunlar yap. Hayır ya burada slime'larım var benim, git.
Ya, sessiz olacağım.
Toprak gider misin?
Söz.
Ya gel. Gel ben sana çok güzel bir yer yapayım mı? Gel.
Evet.
Toprağa yer yapacağım.
Nerede?
Gel. Burada.
Hayır, başka oda olmaz.
Gel. Burada burada. Gel burada. Burada. Aldım.
Nerede?
Gel. Sandalye ver bana. Dur sandalye alayım şuradan. Mama gel.
Şu ışıkların fazlasını kapatın bir yarım artık.
Baba tamam.
Oldu.
Toprak sandalye alıyorum ben. Şurada yap. Ah. Gel.
Burada mı?
Evet burada çek.
Tamam.
Dur şunları.
Arkadaşlar geldim, size çiçekleri göstereyim. Böyle çiçek. Böyle çiçek. Babaannemin fotoğrafı. Hı. Evet. Şu anda biz babaannemin evindeyiz.
Gel şöyle yap.
Arkadaşlar şu anda biz babaannemin evindeyiz.
<laughs>
Ablam da yanımda. Ama burada süre var.
Kapıyı kapatın da sesi gelmesin.
Ama gerçek süre var.
Ha öyle. Bende de var o.
Ne bak.
Kapıyı kapatalım ki Toprak görmesin. Ay, şimdi oje sürelim. Ojeleri ben aldım. Ha almışım. Aldım. Merhaba. Bu arada şarjı kaç bunun? Var ya. Var o şarjı. Ojelerimiz burada. Babaannem eskiden kuaförmüş arkadaşlar. Şimdi yaşlandığı için çok fazla kuaförlük yapamıyor ama ben saç boyayabiliyorum, oje yapabiliyorum. Saça değişik şekiller verebiliyorum, saç kesebiliyorum. Ve ojede size bir yöntem vereyim. Bilenleriniz vardır belki. Ojeyi iki katlı yaptığınız mı çabucak geçiyor ama bir katlı yaptığınız mı çabucak geçmiyor. Bayağı uzun sürüyor. Şimdi ben siyah bu ojeden süreceğim. Başka ojeden sürmeyeceğim herhalde. Bu neymiş? Pembe. Açılmıyor.
Açılmıyor. Açılmıyor elimde. Keşke krem sürmeseydim ya. Sadece şeffaf ne olur açılsın. Açıl. Az kalsın düşüyordu. Tadı kötüymüş. Ben öyle sürmeyeceğim. Slime'ımla oynayalım. Hadi sizinle gelin. Slime'ımla oynayalım. Hatta ben bu slime'ın ve bu squishy'nin videosunu çektim. İzleyebilirsiniz. Şu, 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 şu kenara bırakacağım. O videoyu da izleyebilirsiniz ama bu videoyu bitirdikten sonra izleyin lütfen. Bakın slime'ım. Kıpkırmızı. Bunun videosunu izlemeyenler de tekrar söylüyorum, izlesin. Ben şimdiden söyleyeyim. Bunu şöyle orada bir sürü anlattım zaten o videoda. Bu slime'ı bunun içine koyuyorsun, böyle sıkıyorsun. Slime alamadım. Slime yapışmıyor ama ben sadece slime ile oynamak istiyorum. Hem tek slime oldu hem de squish'im oldu. Bu ikinci squish'im. Bir de evde popcorn squish'im var. Koyayım şunu. Slime'ımla oynayalım. Burada kapım var böyle. Açalım bakalım. Bu da ben slime'ımla oynayacağım. Vazgeçtim. Squish'imle oynayacağım. Bakın böyle ayrılıyor. Böyle parça parça. Bunları birleştiriyorsun. İstiyorsan slime içine koyuyorsun. Bunu böyle. Bakın arkadaşlar, şu pembe alıyorsunuz. Şöyle ters mi koydum? Böyle koyuyorsunuz beyazı. Bunu buraya koyuyorsunuz. Üstüne de bunu koyuyorsunuz. Ve tam size adulu pasta. Adulu sanırım. Bilmiyorum. Böyle. Toprak acaba hala çekiyor mudur videosunu? Gidip bakalım. Bir de pastel boya aldım. Ben şunu bir babama açtırayım. Şu şeffaf ojeyi. Uah! Toprak gitmiş. Acaba nereye gitmiş? Açar mısın anneciğim? Kırmızı Oda. Bugün cuma olduğu için Kırmızı Oda var. En sevdiğim dizi. Teşekkürler anneciğim. Elim kremli olduğu için ben açamamıştım. Anneme açtırdım beyaz krem. O yüzden. Seçkin amca oyun mu oynayacaksın? Ya PUBG'ye benzer bir şey oynuyor Seçkin amcam da. İngiliz arkadaşlarıyla. Seçkin amcamın İngiliz arkadaşları var. Oh, no. Lütfen dur. Baba anneme açtırdım ojeyi. Şimdi bu beyaz olduğu için şöyle iyicene şey yapıyorum ve şeffaf ojemiz olmadığı için beyaz ojeyi iyicene şey yapıyorum. Temizliyorum. Sonra şeffaf olarak böyle sürüyorum.
Çok hızlı yapıyorum bu işi. Ve birinci elim bitti. Bakın. Bu elim kurumadan bu elime de yapabilirim.
Irmak, şu an arkadaşlarımla konuşuyorum. Hepsi seni duyacak, haberin olsun.
Nasıl ya?
Basbayağı seni duyacaklar, haberin olsun işte.
Onlar İngiliz değil mi?
Değiller. Bunlar Türk.
O zaman niye İngiliz konuşuyorsun? Ya o zaman kapat o sesi.
Irmak, kapatamam, Allah Allah.
Duysunlar. Sürdüm iki saniye. Biz de sessiz oluruz yani. Bu ojelerim kuruyunca sıla.
Haberin olsun yani, haberin ben sana.
Kendi kendini koy. Bu ojelerim kuruyunca biraz slime'la oynayacağım. Bu arada yürüyeceğim, gezineceğim. Beni duymasın arkadaşlar. Oturayım da konuşayım. Beni duymasınlar. Of. Çok ses çıkıyor babaanne.
Aa, ne yapmışlar bunlar?
Toprak oyun mu oynuyor?
Video mu seyrediyor? Sesini kıs onun.
Hı. Kırmızı Oda'nın eski bölümü. Bu ne ya? Ojeye mi oynuyor? Bakın. Ojeye benziyor bir şey. Aa, burada da çok ses çıkıyor ya. Biraz şunun sesini.